Evet. Başımız sağ olsun tekrardan.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Bugün de sevenleri günde de yalnız bırakmadı.
Evet, sağ olsunlar. Sanatçı dostları geldi bugün, sağ olsunlar.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Bugün işte yedisini yaptık. Çok güzel geçti. Gördüğünüz gibi kalabalık. Dualarımızı okuduk. Zaten dünyanın her tarafından dua geliyor.
Bu kadar çok var mı?
Mezarına da gittik. Maşallah türbe gibi her gün gelenler var. Artık kırkını da inşallah yapacağız. Bu şekilde.
Cenaze töreni de çok görkemliydi. Sevenleri bir an olsun yalnız bırakmadı onu da.
Evet.
Ee, bunları konuşmamız gerekirken aslında cenazede yaşanan tatsız olaylar olsun, işte tabutun başındaki küfürleşmeler olsun, miras durumları olsun. Son dönemde de son birkaç günde bu konuşuluyor. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz siz de?
Öncelikle şunu söyleyeyim. O geride kaldı. O tatsız olay. İnşallah ileride hepimiz aynı kandanız. İnşallah bir araya gelince görüşülecek. Problemler halledilecek. Şu anda e, baba da olsaydı bunlara üzülürdü zaten, biliyorsunuz. O yüzden e, bunları konuşmak yersiz yani.
Barış sağlandı mı Cumali abi?
Ya inşallah zamanla her şey yoluna girecek.
Ferdi Bey'in de aslında en çok istediği şeylerden biri kızıyla barışmak. Burada çok konuşuluyor mesela.
O da canı ciğeri, inşallah dediğim gibi bütün akrabalar bir araya gelecek. Her şey normale dönecek.
Sosyal medyada miras da dediğimiz gibi çok konuşuldu. Gerçekten de böyle bu kadar böyle büyük bir miras durumu var mı? Çünkü hala konuşulmaya devam ediliyor.
Şimdi şu, onlar yakında her şey çıkacak ortaya. Şu anda mirasla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Ne, şu kadar tutar, bu kadar tutar, onunla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Tabii ki bir mal varlığı var. Ortaya çıkacak hepsi.
Tamam, peki çok teşekkür ediyoruz. Başınız sağ olsun.
Sizin de ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür
Sağ olun.
Bir fotoğraf alsın.
Çekilerek.